Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi altıncı bölüm fragmanından en güzel kareleri bir araya topladık ve yayınlıyoruz. Herkes dizinin yirmi altıncı bölümünü çok merak ediyor. Çünkü Serkan'ın attığı yumruk tüm fanların içini rahatlattı. Yeni bölümden önce ise herkes ikinci fragmanı büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım ikinci fragmanda neler olacak? Tabii ki her zaman olduğu gibi sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için bölümden gelen yepyeni kareleri ve kamera arkası görüntüleri anında kanalımda yayınlıyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.